Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Nasılsın hayatım?
Vallahi çok yoğundu Aslı bugün ya. Bayağı yoruldum.
İyi o zaman sen dinlen hayatım.
Vallahi olur bir tanem. Çok yoruldum ya. Bugün erkenden uyumayı planlıyorum.
Babacığım, annemde bir değişiklik fark etmedin mi?
Yo, her zaman kendinden kızım. Alo. Efendim Aydan? Ay ben raporları arabada unuttum ya. Of tamam hemen gidip alıyorum. Tamam tamam. Of.
Anne, hadi gelinliğini giy.
Giyinmeyeceğim gelinliğimi ya. Görmediniz mi babanızı pijamasıyla oturuyor. Vazgeçtim ben.
Ya anne ne olur ne olur giy ya. Ya beni biricik kızını üzmek mi istiyorsun? Hem beni düşünmüyorsan psikolojimi düşün. Ya derslerime yansıtırsan?
Ya anne, bak Damla bu kadar ısrar ediyor. Lütfen kırma onu. Hem biz senin gelinlikle sadece fotoğraflarda gördük. Bu vesileyle canlı canlı görmüş oluruz.
Evet anne ya. Bak oğlum bugün çok büyük bir zafer kazandı. Sevincime gölge düşürme. Git giy gelinliğini. Maksat gönüller bir olsun.
Ya hem babam hata yaptı diye sen de o hatayı yapmak zorunda değilsin anne.
Evet, tamam. Tamam. Gideceğim, gelinliğimi giyeceğim ama sırf sizin hatırınıza. Ay şu bana yaptırdığınız şeye bak, inanamıyorum.
Anne, çok güzel olmuşsun.
Anne müthiş görünüyorsun.
Anne, Hürrem'den bile güzelsin.
Ay canlarım benim, çok teşekkür ederim. Bakalım babanız ne diyecek görünce.
Ya Mehmet Ali, inanmıyorum sana.
Ben de inanmıyorum.
Vallahi kardeşim Mehmet Ali de yani bir romantik serseri çıktı yahu. <laughs>
Anneciğim, babacığım, Rıfkı abicim, Hulusi Bey, Vedat Bey. Ya sizler de çok şık olmuşsunuz.
Kızım, biz buraya Mehmet Ali'nin organizasyonu için geldik. Yoksa bizim öyle 14 maddeyi ihlal etme gibi filan bir halimiz yok yani. Yanlış anlama.
Estağfurullah anneciğim, hoş geldiniz. Yani Mehmet Ali, ben sen unuttun diye düşünürken sen bütün bunları mı organize ediyordun?
Evet karıcığım. Beğendin mi?
Ya beğenmek ne demek? Hem çok beğendim hem de çok şaşırdım yani. Çünkü daha önceki evlilik yıl dönümlerimizi böyle kutlamadığımız için.
25. yılımızın şerefine böyle özel bir şey hazırlamak istedim hayatım.
Çocuklar siz de biliyordunuz tabii her şeyi.
Evet.
Evet. Anne, sabah neden babamla baş başa konuştuk sanıyorsun ya?
Hepsi bir oyundu anneciğim. Babamın telefonunu da bilerek karıştırdım.
Ya bir de bana diyor ki İsmail Usta ile konuşmuş, arabasını yaptıracakmış.
Hiç beklentiye girmemen gerekiyordu. Ben ne yapayım?
Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum.
Merhaba İsmail Usta da ben bu arada. Gencer Savaş ve bandosuna da çok teşekkür ederiz.
Ay inanamıyorum. Hayır ben de diyorum ki Damla bana neden gelinliğini giy diye tutturdu. Babamı utandıracağız diyor. Biliyor tabii beni nasıl kandıracağını.
Artık nikah törenine geçebiliriz.
Nasıl yani nikahta mı tazeleyeceğiz?
Evet hayatım. Nikah tazeleyeceğiz çünkü ben seninle Tekrar tekrar evlenmek istiyorum.
Ay ne gerek varsa bayılıvereceğim şimdi şurada.
Aman Arife, aman lütfen çocukların şu mutlu gününde ayılıp bayılma lütfen.
Allah, ben şu nikaha ikinci kez şahit olmak için ne günah işledim sana.
Evet, bugün burada Aslı ile Mehmet Ali'nin nikah tazeleme törenine şahitlik etmek üzere hazır bulunuyoruz.
Bravo hocam!
Siz Aslı Hanım, 25. yılda da Mehmet Ali Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet!
Siz Mehmet Ali Bey, 25. yılda tekrar Aslı Hanım'ı karılığa kabul ediyor musunuz?
Sonsuza kadar evet!
Siz şahit misiniz?
Evet.
Maalesef.
Gerekli incelemeler yapıldığında sizlerin tekrar karı koca olmanızda hiçbir engel görülmemiştir.
Tekrar bir baksanız.
Evet, ben de bana verilen yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Allah canımı alsaydı da ben şunları görmeseydim.
Aa, anneciğim, ya bu ne ki ya? Bu fragman. Asıl film yeni başlıyor.
Yok yok, film filan izleyecek halde değilim oğlum.
Gelini öpebilirsiniz.
Gencer'cim tazeleyelim.